Ya da yeni ölçümler daha dikkatli. Ama kimse karanlığın hızından bahsetmiyor. Düşününce anlaşılıyor ki karanlığın hızı aslında ışığın hızına eşittir. Aydınlığın terk ettiği alanı aynı hızda karanlık işgal eder. Bu da etkileyici ve öğretici bir kanun. Bu kanun bize diyor ki, ey sorumlu insan, ey duyarlı kullar, eğer kolay zaman aydınlık için karanlık bir gün hepinizi ihata etmiştir. Örnekliği çocukluğuyla başlamıştır. İnsanlara rehber olarak
Müftülüğü ve Ordulular Birliği Hizmet Vakfı'nca hazırlanan Kutlu Doğum programımıza hoş geldiniz. Dilerseniz programa başlamadan önce bu güzel geceyi nasıl geçireceğiz, neler yapacağız bunu özetleyelim. Saygı duruşu İstiklal Marşı, Hüseyin Dikici'nin Kur'an-ı Kerim tilaveti, Ordulular Vakfı Başkan Yardımcısı Sayın Sami Bektaş ve İl Müftümüz Sayın Mustafa Kolukısaoğlu'nun açılış konuşmaları, Diyanet İşleri Başkanlığı'nca hazırlanan Kardeşlik Sinevizyonu, İstanbul Din Görevlilerinden Fatih Kaya'nın Kur'an-ı Kerim tilaveti, Ordu'nun yetiştirdiği din görevlilerinden Abdullah Yiğit'ten Kur'an-ı Kerim tilaveti, Siyer-i Nebi yarışmasında ilk 10'a giren öğrencilere ödüllerinin takdim edilmesi, Ordu Müftülüğü din görevlilerinden oluşan Mehter takımının hazırladığı Mehteran gösterisi, Karabük İl Müftülüğü'nden Recep Bilgiç'in gazel ve naat sunumu, Çorum İl Müftüsü Sayın Mehmet Aşık'ın selamlama konuşması, Ordu'nun yetiştirdiği tasavvuf musikisi sanatçısı Muhammed Kaya ve Semazen ekibinin seslendireceği tasavvuf eserleri dinleyeceğiz kıymetli misafirlerimiz ve Sayın Araştırmacı, Eğitimci Yazar Sayın Sıtkı Aslan'ın konferansı olacak ve son olarak da İl Müftümüz Sayın Mustafa Kolukısaoğlu'ndan katılımcı hocamıza gül takdimiyle programımızı noktalayacağız. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana arşunu açmış duruyor peygamber. Efendiler Efendisi'nin yeryüzüne teşrifinin 1441. yıl dönümünü kutlayacağımız bu anlamlı geceye buyurun bu toprakları vatan yapan tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşunda bulunup ardından İstiklal Marşımızı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Güzide insanları, dindaşlarım, kardeşlerim, muhterem ordular, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Yılında İstanbul'da bir grup iş adamı arkadaşımız tarafından kurulmuş olan, bir dönemde başkanlığını şu anda İçişleri Bakanımız olan İdris Naim Şahin Bey'in yaptığı ve her yıl Ordular için, İstanbul'daki Ordular için, hatta sizin buradan üniversiteyi kazandırıp İstanbul'a gönderdiğiniz çocuklar İstanbul'da yapıyordu. Geçen yıl arkadaşlarımızla beraber bir karar verdik. Bu yılki programı Ordu'da yapalım, Ordularla yapalım. Ordular İstanbul'da bir Ordular Birliği Hizmet Vakfı olduğunu bilsinler ve orada çocuklarına kucak açan bir kurum olduğunu anlasınlar ve buradan üniversiteyi kazanan bir çocuğu olduğunda adres olarak onları koruyacak, kollayacak bir Ordular Birliği Hizmet Vakfı olduğunu bilsinler istedik ve arzu ettik. Bir yıl önce bir güneş doğdu. O güneş 1441 yıldır dünyayı aydınlatmaya devam ediyor. Hamdolsun, çok şükür.
Abi şey çekimdeyim şeyde kapalı spor salonunda. Yazıcıoğlu. Şey var ya bugün şeyler ya doğum haftası. Evet evet peygamberimizin ya.
Ümmetindeniz ve iyi ki onun karakterini karakter haline getirmeye çalışıyoruz. Ve o ışık aydınlığını özellikle son 10 yıldır ülkemize ve bu ülkemizden dolayısıyla iman etmenin birinci şartı birbirimizi sevmek diye düşünüyorum ve buradakilerin hepsinin birbirini sevdiklerine inanıyorum. Efendimiz'e layık.
Alemlerin efendisine selatü selamlar olsun. Allah'ın rahmeti, hayrı, bereketi üzerinize olsun ey peygamber aşıkları. Allah sizden razı olsun. İşte Peygamber Efendimiz'e olan muhabbetinizle, sevginizle buraları doldurdunuz. Sayın Rektörüm, Sayın Valim, Sayın Rektörüm, kurum amirleri, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben sadece bir selam verip ineceğim çünkü gördüğünüz gibi programdan biraz korktunuz. Ama her maddesi çok önemli. Mehter takımının gösterisini, maçlarını burada inşallah izleyeceğiz. Sıtkı Aslan Bey'i mutlaka dinlemeliyiz. Kur'an-ı Kerim okuyacak Türkiye birincisi arkadaşımızı mutlaka dinlemeliyiz. Onun için ben bu duygu ve düşüncelerle başkanın dediği gibi Hizmet Vakfı, Ordu İl Müftülüğü beraberce bu programı yaptık. Ama bu programın asıl kahramanları Ordulu kardeşlerimiz olarak sizlersiniz. Cenab-ı Hak sizlerde olan peygamber sevgisini daim ve kaim eylesin. O sevgiyle Cenab-ı Hak hayatınızı mutlu ve bereketli eylesin. Hepinizin ölmüşlerine de Cenab-ı Hak bu peygambere gösterdiğiniz sevgi hürmetine gani gani rahmet eylesin. Üzerinde yaşadığımız bu vatanı bize emanet eden şehitlerimize, gazilerimize Allah rahmet eylesin. Allah hepinizden razı olsun.
Hafız kendisi.
الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم أولئك عنها مبعدون.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.